Selam arkadaşlar, Deneme Dedektifi iş başında. Daha önceki videolarımda TYT analizlerimizle sınavın mantığını beraber çözmüştük. Şimdi sıra asıl önemli olan yere, yani AYT sahasına geldi. Bugün mercek altına aldığımız sınav yine Microorijinal Yayınları'nın Ekim ayında yapmış olduğu Türkiye geneli denemesi. Verilere baktım ve durum gerçekten çok ilginç arkadaşlar. Neden? Çünkü biliyorsunuz ki eşit ağırlık öğrencilerinin AYT'de sorumlu olmuş olduğu 10 tane tarih sorusu var. Ve bu 10 tane tarih sorusu da maalesef ki ya çok yanlış yapılmış ya da boş bırakma eğilimine gidilmiş. Peki bu sorular sizi sıralamada neden geriye düşürdü? Bilgi eksikliği mi yoksa ÖSYM tarzı o küçük tuzakları mı düşürdü? Değil. Şimdi bu soruları laboratuvara alıyoruz ve AYT'de sizi binlerce kişinin önüne geçirebilecek kritik detayları tek tek inceliyoruz. Hazırsanız dosyayı açıyorum ve ilk sorumuzla başlayalım. Microorijinal Yayınları'nın Ekim ayında yapmış olduğu Türkiye Geneli Sınavı'nın AYT sahasında A kitapçığının 25. sorusu, yani ilk sorumuz ilk çağda başlıca medeniyet havzalarıyla ilgili gelmiş arkadaşlar. Mısır'la ilgili karşımıza bir soru var. Şimdi analize baktığımız zaman siz de görüyorsunuz şurada. Arkadaşlar %46.95 oranında doğru cevap verme eğilimi var. Güzel, beklediğimiz bir sonuç. Ama yanlış oranı %22.22, boş oranı ise %30.82. Bunlara baktığımız zaman yani sınava giren öğrencilerin yarısından fazlası boş veya yanlış yapmış. Bu bizim beklemediğimiz bir şey arkadaşlar. İstemediğimiz bir şey. Neymiş, soruya birlikte bakalım. Diyor ki Mısır'da M.Ö. 3000 yılında tahta geçen Kral Menes, Nom adı verilen şehir devletlerini ortadan kaldırarak Mısır'a tamamen hakim olmuş ve kendisine tanrı unvanı vermiş. Şimdi şehir devletlerinin olduğu sistemlerde siyasi birlik yoktur arkadaşlar. Ama Menes ne yapmış? Şehir birliklerinin tamamına hakim olmuş ve kendini tanrı ilan etmiş. Yani bütün şehir devletleri kime bağlanmış burada? Krala, firavuna, yani tanrıya bağlanmış arkadaşlar. Bu durum aşağıdakilerden hangisinin gerçekleştiğini savunulamaz diyor. Meşruiyet dine dayandırılmıştır. Evet, kendisini tanrı ilan etmiş. Siyasi birlik sağlanmıştır. Evet, bütün ne yapmış? Şehir devletlerini ortadan kaldırmış. Şehir devletleri varsa siyasi birlik yoktur. Şehir devletleri yoksa herkes, bütün toplum tek bir yere bağlıysa siyasi birlik vardır. O zaman siyasi birlik sağlanmıştır diyeceğiz. Şehir kültürü ortaya çıkmıştır. Arkadaşlar şehir kültürünün ortaya çıkmasıyla ilgili bir bilgi yok. Siz muhtemelen şehir devletleri kavramını görünce şehir kültürünün aynı olduğunu düşündünüz. O yüzden cevabımız C olacak. Bu hataya düşmeyin lütfen. ÖSYM'nin de en sevdiği tuzaklardan bir tanesidir bu. Dini güç tek elle toplanmıştır. Tanrı ibaresi var. Mutlak monarşik bir yapı kurulmuştur. Arkadaşlar Mısır'a tamamen hakim olan kişi kim? Firavun. Kendisine tanrı unvanı veriyorsa mutlak monarşi var. Devlet tek bir kişi tarafından yönetiliyor. O yüzden cevabımız Ceyhan arkadaşlar.
Soru 2'ye baktığımız zaman yine A kitapçığında 26, B kitapçığında 28. soru. İlk Türk devletleri ve komşularıyla ilgili gelen bir soru var. Analize baktığımız zaman %49.60 oranında doğru cevap veren öğrenci sayımız var. Ama gerisi yine %50'nin üstünde ya yanlış cevap veren öğrenci var ya da boş bırakan öğrenci sayısı var arkadaşlar. Bu oldukça fazla. Yine istemediğimiz bir sonuç var karşımızda. Soruya bakalım. Orhun kitabelerinde töre kelimesinin, töre bizim anahtar kelimemiz, 11 yerde geçmesi ve bunun 6'sının il yani devletle birlikte kullanılmış olması aşağıdakilerden hangisinin göstergesi değildir diyor arkadaşlar. Töre ve devlet bizim iki anahtar kelimemiz. Bunları yakaladık. Şimdi töre dediğimiz şey ne? Sözlü hukuk kuralları, yani yazılı olmayan hukuk kurallarıdır. O zaman töre varsa adalet var mıdır? Vardır. Bir bizim göstergemizdir. Bir almıyoruz. Bir olanları ne yaptık hemen? Eledik. Elimizde iki tane şık kaldı arkadaşlar. Devletin varlığının töreye bağlılıkla ilişkilendirmesi. Evet, ne diyor bak? 11 yerde geçmesi ve bunun 6'sının devletle birlikte kullanılmış olması. O zaman biz diyeceğiz ki devletin varlığının töreye bağlılıkla ilişkilendirildiğini gösterir. 2 de vardır. 2 olanı da eliyoruz. Cevabımız direkt 3 çıktı. 3'e de bakalım. Yazılı olmayan kanunların kalıcılığının olmadığı. Böyle bilgi var mı arkadaşlar? Kanunların kalıcıdır veya değildir diye bir sonuca götürüyor mu bize yukarıda verilen bilgi? Götürmüyor. O yüzden cevabımız bol olacak. Anahtar kelimelere dikkat etmenizi rica ediyorum lütfen. Dedektiflik dosyamızın ilk bölümünün sonuna geldik. Microorijinal denemesinin hata yaptıran ilk sorusunu artık cebimize koyduk ama daha bitmedi. AYT tarihin gizemli ve hata yaptıran diğer soruları ikinci videoda bizi bekliyor. Bir sonraki analizde görüşmek üzere, takipte kalın.